Arkadaşlar tekrar merhaba. Termodinamik 1 dersinin 10. videosuyla sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz saf maddelerin özellikleri. Saf maddelerin özellikleri. Biz geçen derslerimizde arkadaşlar özellik nedir görmüştük. Bir maddeyi tanımlayan farklı özellikler, örneğin sıcaklık, basınç, iç enerji, entalpi, ilerleyen dönemde göreceğiz entropi, hacim, özgül hacim, yoğunluk gibi özellikleri görmüştük. Peki soru şu: saf madde ne demek? Saf madde deyince aklımıza belki mesela saf su gelebilir. Öyle değil arkadaşlar. Bileşimi, tamam saf su da saf madde de, bileşimi her noktasında aynı olan ve değişmeyen maddeye biz saf madde diyoruz. Tekrarlayalım isterseniz. Bileşimi her noktasında aynı olan ve değişmeyen maddeye saf madde diyoruz. Saf maddelerini örnek olarak işte su, azot, karbondioksit, helyum gibi maddeler örnek gösterilebilir arkadaşlar. Biz burada saf maddelerin özelliklerini anlatırken sizlere fazdan bahsedeceğiz. Maddenin fazlarından bahsedeceğiz. Biz ilkokuldan beri bildiğimiz işte katı, sıvı ve gaz fazı var maddenin. Bu dersimizde bu sıvı maddenin farklı fazlarının geçiş durumlarını, hangi sıcaklıklarda nasıl geçiyor bunları inceleyeceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi madde katı haldeyse arkadaşlar, katı fazındaysa moleküller kendini tekrarlayan 3 boyutlu bir düzende yer alıyor. Eğer sıvı fazdaysa moleküller arasındaki mesafe katı faza göre çok farklı değil ama moleküller artık yerlerinde sabit kalmak yerine serbestçe dolaşabiliyorlar. Hani diyoruz ya, sıvılar konulan kabın şeklini alıyorlar ve sıkıştırılamaz maddeler. Peki gaz fazına geçtiğimizde ne oluyor? Gaz fazına geçtiğimizde de moleküller birbirlerinden artık iyice uzaklaşmış oluyor ve yapısal bir düzenden bahsetmemiz söz konusu olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde biz maddenin fazlarını inceleyeceğiz. Termodinamik dersinde özellikle maddenin sıvı ve gaz fazı ve faz geçişleri bizim için çok ciddi anlam ifade ediyor arkadaşlar. Burada biz suyun farklı 5 halini gelin sizlerle incelemeye çalışalım. Bu birinci hal olsun. Birinci hal, ikinci hal, Üçüncü hal olsun arkadaşlar. 3. Dördüncü hal. Şu üçüncü hal yazalım. Dördüncü hal. Ve beşinci hal olsun. Şimdi diyebilirsiniz ki biz suyun katı sıvı faz, katı sıvı gaz hallerini biliyoruz. 3 hal ediyor. Bu diğer hallerini, bunları şimdi sizlerle beraber tek tek göreceğiz. Ve bu halde arkadaşlar aşağıdan ısı vermiş olalım biz. Şöyle mumla sembolize edelim. Isı verelim arkadaşlar. Hepsine böyle dışarıdan ısı enerjisini gördük geçen derslerimizde. Isı vermiş olalım arkadaşlar. Başlangıçta sabit basınçta bir atmosfer basınçta 20 santigrat derecede su olsun arkadaşlar. 20 santigrat sıcaklık ve bir atmosferde su bulunan bir piston silindir düzeneği düşündüğümüzde arkadaşlar bu halde su sıvı fazda. Biz buna sıkıştırılmış sıvı diyoruz. Sıkıştırılmış sıvı ya da soğutulmuş sıvı da diyebiliyoruz. Soğutulmuş sıvı da diyebiliyoruz. Bu konu inanın çok önemli bir konu arkadaşlar termodinamiğin. O nedenle videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Burada bu terimin anlamı arkadaşlar henüz buharlaşma aşamasına gelmediğini gösteriyor. Biz ne yapıyoruz? Yine sabit basınçta ısı vermeye devam ediyoruz ve sıcaklığımız 100 santigrat dereceye yükseliyor. Sıcaklık 100 santigrat dereceye yükseldiği durumda, yani ikinci halde, şuradan bir renkli kalem alayım hemen. İkinci hal arkadaşlar bize doymuş sıvıyı vermiş olacak. Doymuş sıvı. Doymuş sıvı hali, yani buharlaşma başlangıcı olan hal. Buharlaşma başlangıcı olan hal. Üçüncü hal yine basınç 1 atmosfer, sabit basınç. Yine sıcaklık 100 santigratta ısıtmaya devam ediyoruz. Ne oluyor? Artık bir kısım sıvı olurken bir kısım buhar olmuş oluyor. Yani biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Sıvı buhar karışımı. Aslında bunu bir kapalı şeyde, mutfakta bile deneme şansımız var arkadaşlar. Belirli bir kabı ocağın üzerine koyup ısıtıp kontrollü bir şekilde yaparak gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar Bu durumda bize neyi veriyor? Doymuş sıvı buhar karışımını vermiş oluyor. Şimdi gelelim 4 haline. 4 halinde artık sıvı çok çok yok gibi bir şey. Basınç 1 atmosfer, sıcaklık 100 santigrat ve bu durumda arkadaşlar, bu durumda dikkat edin, sıcaklık yine sabit kalıyor. Son damla buharlaşıncaya kadar sıcaklığı sabit tutuyoruz ve buna biz doymuş buhar diyoruz. Doymuş buhar hali diyoruz. Doymuş buhar şu demek, yoğuşmanın sınırında olan buhar arkadaşlar. Doymuş buhar diyoruz buna da. Ve en nihayetinde geliyoruz, artık sıcaklığı artırıyoruz. Buharın sıcaklığı arttıkça mesela kaça kadar artsın? 300 santigrat dereceye kadar. Basınç yine bir atmosfer. Artık bu ne oluyor? Kızgın buhar. Superheated, evet, kızgın buhar olmuş oluyor arkadaşlar. Demek ki 5 tane halden bahsettik. Sıkıştırılmış sıvı, doymuş sıvı, sıvı buhar karışımı, doymuş buhar ve kızgın buhar karışımı olmuş oluyor. Bunu bir diyagram üzerinde gösterecek olursak sıcaklık, özgül hacim. Burası santigrat olsun arkadaşlar. Burası da özgül hacim metreküp bölü kilogram olsun. 20 santigratta hatırlayın şurada başladık. Sonra 100 santigrat, sonra pardon evet 100 santigrat, sonra ne oldu? 300 santigrat. Biz artık kızgın buhardan ne yapabiliriz? Enerji elde edebiliriz. İşte nükleer santralde, termik santralde elde ettiğimiz buhar türbünden elde ettiğimiz hal kızgın buhar halidir arkadaşlar. Şimdi burada şöyle grafiğimiz sıcaklık artıyor. 100 santigrata geldiği zaman dikkat ederseniz burası bir hali, burası iki hali, burası 3 hali. Sıcaklık sabit. Tekrar artırıyoruz, yine sıcaklık sabit ve daha sonra nereye çıkıyoruz? 300 santigrata çıkıyoruz. 5 hali. Dikkat ederseniz burası arkadaşlar, burası doymuş karışımdır. Doymuş karışım. Buhar konusu çok önemli bir konu arkadaşlar. Özellikle sektörde çalışırsanız, enerji sektöründe buhar gerçekten çok sizi uğraştıracak bir konu. Sıkıştırılmış sıvı 1 ile 2 arasında. Şurası da kızgın buhar. Aslında ikinci termodinamik 2 dersinde enerjinin niteliği ve niceliğini incelerken kızgın buharın bir nevi para demek olduğunu öğreneceğiz. Neden? Çünkü kızgın buhar enerjidir. Biz ondan doğrudan elektrik enerjisi alma şansımız var arkadaşlar. Şimdi burada iki tane küçük tanım yapmak istiyorum sizlere. Bu tanımlardan bir tanesi arkadaşlar doyma sıcaklığı. Doyma sıcaklığı.
Doyma sıcaklığını T doyma ile gösteriyoruz. Ve bir de doyma basıncı. Doyma basıncı, bunu da P doyma indisiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Doyma sıcaklığı verilen bir basınçta saf maddenin faz değişimlerine başladığı sıcaklık arkadaşlar. Tekrar edeyim. Verilen bir basınçta saf maddenin faz değişimlerine başladığı sıcaklık doyma sıcaklığıdır. Yine verilen bir sıcaklıkta saf maddenin faz değişimine başladığı basınç ise doyma basıncıdır arkadaşlar. Örneğin suyun 101.325 kilopascal basınçta doyma sıcaklığı nedir? 99.97 santigrat ya da 100 santigrat aralığındadır. Bu ne verir bize? Kaynama nedir? Bir faz değişimidir. Bu da verilen basınç değerinde suyun kaynamasıdır. Tersine 100 santigrat derecede doyma basıncı nedir diye bize sorulsa bunu da 101.42 kilopascal olarak söyleyeceğiz arkadaşlar. Bunları termodinamik tablolarımızdan da göreceğiz arkadaşlar. Şimdi faz değişimi süreci boyunca alınan veya verilen enerjinin miktarı arkadaşlar bize gizli ısı olarak veriliyor. Gizli ısı. Demek ki gizli ısı neymiş arkadaşlar? Faz değişim süreci boyunca alınan veya verilen enerjinin miktarı bize gizli ısı olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Yine buharlaşma sürecinde çekilen enerjiye de biz gizli buharlaşma ısısı adını veriyoruz arkadaşlar. Buharlaşma sürecinde çekilen enerjiye de gizli buharlaşma ısısı adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videomuzda arkadaşlar özellik diyagramlarını anlatıyor olacağız. Ama bunun da öncesinde termodinamik tablolarıyla ilgili bir videomuz var. O videomuzu izleyerek arkadaşlar termodinamik tablolarının nasıl kullanıldığını o videomuzda görebilirsiniz. Termodinamik tabloları. Termodinamik dersinde tablolar nasıl kullanılır? Ders 11 olarak termodinamik tablolarının kullanımını örneklerle orada sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Tekrardan bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.